Aldı topu ve Alanya attı golünü, gol oldu. Aldı Beşiktaş. Vurduk, olmadı. Yine vurduk, yine olmadı. İşte Beşiktaş vurayım derken Alanya. Beşiktaş vurdu ve gol. 1-1. Süper Lig'in ilk haftası tabii ki. Beşiktaş vurdu. Alanya atıyordu. Direkten döndü. Beşiktaş vurdu dışarı. Alanya vurdu, olmadı. Beşiktaş vurdu ve dışarı. Yine vurduk, Beşiktaş olmadı. Ve gol. Beşiktaş gol attı. Seviniyor. Alanya sırada gol attı. 3-2. Alanya Spor yeniyor. Hemen Beşiktaş vurayım derken kendi kalesine atıyor arkadaşlar. Vurdu, olmadı. Yine vurduk, yine olmadı ve gol. 3-3. İlk yarı bitti 3-3. <clears throat> Hemen başlatalım. Hayır, Beşiktaş kendi kalesine attı. Acil gol lazım arkadaşlar. İkinci yarı bu. Hemen bir dakika yaşar. Bir de kaybediyor. 4-4 oldu. Yine direkten döndü. Top direkten döndü. Top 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 direkten döndü. Hemen Beşiktaş vurdu ve kendi kalesine gol oluyordu. Direkt oldu ve direkten dönüp gol oldu. 5-4 oldu. Hemen Beşiktaş başlattı ve 6-4 oldu. Beşiktaş yine başlattı. Beşiktaş ve 7-4. İkinci yarı hemen başladı ve zaten başlamıştı, pardon diyorum. Ve hayır, 7-5 oldu. Saniye 10. Hemen ah iki golleri olursa yandık diyoruz. Hemen Beşiktaş vurdu ve bundan sonra atamaz diyoruz. Ve çünkü maç bitti. 7-6 Beşiktaş.
Tarifi zor, söylerim günde bin kere.